Merhaba, Kelimelerin Betülcesini dinlemeye hoş geldiniz. Bu bölümde gençlik hakkında konuşacağız. Onun görünen ve görünmeyen yönlerini irdelerken bol bol sorular soracak ve cevaplar arayacağız. Fakat onları aramaya başlamadan önce vermek istediğim bir haber var. Podcast'imin bölümlerini YouTube'a da ekledim. Yani artık orada da aktifim. Eğer beni oradan dinlemeyi tercih ederseniz veya sadece destek olmak isterseniz takibi alabilirsiniz. Evet, reklamımı yaptığıma göre hadi gençlik diyelim. Çocukluk ve yaşlılık arasındaki o geniş aralık. Ona sahip olan kişi çocukluk döneminin aksine tecrübeden tamamen yoksun değil. Dünyayı az çok biliyor. Kurallara hakim fakat onları sınamaktan kaçınmıyor. İçinde devasa bir değişim istenci mevcut. Bildiklerini sorguluyor, yaşlılığın getirdiği safi kabulden uzak. Sınırlılığını, ölümlülüğünü, vedalaşmayı, bilgisizliğini kabullenemiyor. Kanı deli akıyor. Duygularını dolu dolu yaşıyor. Kendisine verebileceği ikinci, üçüncü, hatta belki de dördüncü şansı var. Var mı? <laughs> Eh, en azından zihnimizde öyle. Şimdi gençlik olarak nasıl hissettiğimizi bir süreliğine rafa kaldıralım. İlerleyen dakikalarda onun hakkında konuşacağız zaten. Gençliğe bakalım biz. Kavram olarak hep bu şekilde canlanır akıllarda. Edebi eserlerde, sinemada, motivasyon <laughs> konuşmalarında. Öyle ki asırlar önce doğmuş efsanelere, yazılmış eserlere bile baktığımızda genelde ölümsüzlüğün sonsuz bir gençlik haliyle anlatıldığını görürüz. Gençlik sıklıkla kanımızı kaynatan serüven anlatılarıyla, asla bozulmamakla büyülenmiş güzelliklerle, tüm duyguların aşırısıyla eşleştirilir. Masallarda sonsuza kadar yaşama ümidi taşıyan kötülerin genelde genç görünmeye dair takıntıları vardır. Gerçek formları yaşlı bir cadı olan bu kötüler, genç ve güzel bir görünüme büründüklerinde asıl karakterlerinden farklı, yapay bir asaletle hareket ederler. Şimdiden aklımıza böyle birkaç tane peri masalı geldi değil mi? O masalların hiçbiri yeni değil. Biz insanlar olarak tarih boyunca gençliği arzulamışızdır. Çünkü arzulanan bu gençlik insana dünyayı sırtlanabileceğine dair bir inanç verir hep. Bu haliyle tüm zamanlara ait olan bir mit gibidir tıpkı. Evet, bir mit. Çünkü bu gençlik anlatısının gerçeklikte pek de bir karşılığı yok. Gençliğe sahip olan birinin dünyaya dair bir bilgisi var, evet, kuralları da biliyor. Fakat onları sınayacak cesareti olmuyor her zaman. Yaşlılıktaki gibi safi bir kabulü olmasa da rahatsızlık duyduğu şeyleri değiştirecek gücü olduğuna inanmayabiliyor. Merakı yitebiliyor, heyecanı bitebiliyor. Onu kilometrelerce yürütebilecek enerjisi yok olabiliyor aniden.
Tüm potansiyeline rağmen yorulabiliyor, taşımaya kalktığı dünyanın altında ezilebiliyor, bazen hata yapma payı yok gibi hissedebiliyor. İsmet Özel demiş ya münacatında, gençtim ben ve neden hata payı yok diyordum hayatımda diye. Bu zihindeki ve gerçeklikteki çatışmayı biz günlük hayatımızda da çok görüyoruz. Gençliğe sahip olmak size ister istemez bir sorumluluk yüklüyor ve ne hikmetse başımıza herkes nöbetçi kesiliyor. Gençliğin getirdiği sorumlulukları reddetmeyeceğim burada tabii ama başımıza dikilen nöbetçiler hakkında diyeceklerim var. Özellikle de çağımızda ayyuka çıkmış olan beklentilerini insanlara, bilhassa da gençlere yönelten bu nöbetçiler canlı veya cansız olabiliyor ve bizden hız talep ediyor. Hız, başarı ve mükemmelliyet. Toplum tarafından da beklenen şeyler bunlar. Gençlik hız gerektirir, erken başarı gerektirir ve mükemmelliyet esastır. İsmet Özel'in şiirinde değindiği o hayatımda hata payı yok duygusu çoğu gencin hissettiği bir şeydir. Aynı şiirde Allah'a hitaben söylenmiş şu cümleler mevcuttur. Hata yapmak fırsatını Adem'e veren sendin, bilemedim onun talihinden ne kadar düştü bana. İşte Allah'ın insana verdiği fırsatı insan insandan alıyor. Payımıza düşen bu seçeneği bilemeyişimiz üzerimize yönelmiş beklentiden kaynaklı genel olarak. Ebeveynlerin, öğretmenlerin, arkadaşların, akrabaların, belki de sokaktaki yabancıların ve yetmezmişçesine küçük ya da büyük çoğu sistemin gençlikten hatasız bir sınav kağıdı almak gibi bir beklentisi var genelde. Hayat bir sınav tabii de o sınavı okuyup puanlayacak olan sizler değilsiniz de diyemiyoruz. Elimizden alınan kurşun kalemle silgiye acıklı bir bakış atıp tükenmez kaleme merhaba demek zorunda kalıyoruz. Özellikle de sosyal medyanın tüm yaşantımıza sirayet etmesiyle kendimizi belirli bir başarı kalıbına girmek zorunda hissetmeye başladık insanlar olarak. Bu bizden hata yapma lüksünü daha çok aldı ve durup düşünmemizi daha çok engeller oldu tabii. Gençlik sahiden bu mu peki? Tüm zamansız mitlerimizdeki gibi mükemmelliyet, kusursuz güzellik, hatasız yaşayış, hızlı hareket, durmaksızın meşguliyet mi gerektiriyor? Ben bir genç olarak tüm hedefleri on ikiden mi vurmalıyım? Sahiden alışmak için sınırlı bir vaktim mi var? Bir olmadı, iki olmadı, üç mutlaka olmalı mı? Eylem zamanındayım, evet. Şimdi ekeceğim ki biçecek ekinim olsun. Bu tarla boşa mı duruyor sonuçta? Ama bu tarlaya neyi ekmeli? Onu biliyor muyum ki? Herkesin toprağı, iklimi, tohumu bir değil. Hızlı olsam ne kadar benim hayrıma? Biraz olsun durmam gerekmez mi? Tamam, zaman akıp gidiyor ama her yaşın ayrı bir değeri var. Gençlikte yapılan eylemlerin daha kıymetli olmasının temel sebebi bu dönemin diğerlerine kıyasla daha karmaşık olması bence. Bir sürü uyaranın, krizin, tarafın ortasında tonlarca seçenek önünde dururken senin için doğru veya iyi olacak şeyi yapmak zor. Hayatını inşa ederken neyi öncülleyeceğini belirlemek, ortamını seçmek, yapabileceğin birçok şey varken vaktini düzgün değerlendirebilmek zor. Bu zorluklar çocukluk ve yaşlılık döneminde gençlikte olduğu kadar belirgin değil.
Eğer gençlik önemli bir süreçse bu yüzden önemli. Bu güce ve imkana sahip olma durumu haricinde gençliği diğer dönemlerimizden ayıran başka bir şey yok. Hepsi benzer öneme sahip. Çünkü önemli olan direkt zaman ve hayat aslında. Bir masalda sonsuz gençliğe kavuşmuş o yaşlı cadının üzerinde devasa beklentiler, büyük bir stres topu veya kendisine bir silah gibi doğrultulmuş toplum normları olmadığı için sahip olduğu şey güzel görünebiliyor göze belki. Fakat esasında onun veya onun gibilerinin sahip olduğu şey gençlik değildir. Bu detayı biraz atlıyor gibiyiz. Gençliği ölümsüzlükle eşlememek gerek. Çünkü ölümsüzlükle eşdeğer tutulan tüm kurgu veya kurgu dışı karakterler gençliğe değil, ana sahiptir. Onlar anı yaşarlar. Bunu yaparken genç görünmeleri yalnızca bir illüzyondur. Usulca mitolojilere dönüp bakalım mesela. Oradaki tanrıların, titanların da hani sahip olduğu şey gençlik görünür. Sonsuz bir genç görünümü halindedirler. Asla yaşlanmazlar. Ama aslında sonsuz zamanla değil, sonsuz zamansızlıkla ödüllendirmişlerdir onlar. Tam da konuyla ilgili e, size okumuş olduğum bir kitaptan bahsedeyim ben. İsmi Ben Kirke. Yunan mitolojisinde bahsi geçen ölümsüz bir cadı olan Kirke'nin hikayesini farklı bir bakış açısından bence çok başarılı bir şekilde anlatıyor bu kitap. Kirke ailesi tarafından görülmemiş bir çocuk. Mitolojideki çoğu ölümsüzün kaderini yaşıyor aslında fakat hiçbir zaman kendini o hayata ait hissedemiyor. Kitabı okurken onun çocukluğunu, gençliğini ve yaşlılığını ölümsüzlükle kutsanmış bir hayat üzerinden izliyoruz. Kirke'nin çocukluk aşkları, hevesleri, hataları var. O bunların bedelini fazla ağır bir şekilde öderken gençliğinin öfkesini ve isyanını görüyoruz. Hayatı tattıkça ölümsüzlükten daha çok nefret ediyor. Sonra bir gün geliyor, anne oluyor. Bununla birlikte onun yaşlılık dönemine şahit oluyoruz. Aynaya baktığında hep aynı kalan bir sureti olsa da, sonsuzluğun ortasında yüzse de ruhu bir ölümlünün deneyimleyebileceği her şeyi yaşıyor. Kendisinden beklenen yaşayış şeklinin kurallarını da hiçbir zaman kendisi belirleyemediği için o hayatı hiçbir zaman istemiyor, benimseyemiyor. Bir ölümlü olmak istiyor. Kitabın sonuna doğru şu sözlerle de farkındalıkları özetleniyor bir nevi. Bir zamanlar tanrıların ölümün zıttı olduğunu düşünmüştüm ama artık her şeyden daha ölü olduklarını görüyorum. Çünkü hiç değişmiyorlar ve hiçbir şeyi ellerinde tutamıyorlar. Bu alıntıya bakarak ölümsüzlükle eşdeğer tutulan o gençlik anlatısı ölümün eş anlamlısı konumuna düşüyor bence. Hiç değişmemek, hep aynı kalmak, dünya kendi halinde akıp giderken ellerinden kayan şeyleri asla tutamamak. Yani bir nevi sonsuza kadar sürecek bir kaybetme hali ele geçiriyor tüm o karakterleri. Fakat bu anlatıyı gençlikle değil de anı yaşamakla değiştirirsek işler biraz farklılaşıyor.
Kirke'ye değinmemin sebeplerinden biri de buydu. Kendisi ölümsüz olduğu süre boyunca dünyasındaki diğer ölümsüzlerden farklı olarak anı yaşadı. O sonsuzluğun içinde savrulurken hep aynı kalan ve hiç değişmeyen sürgün hayatının aslında tüm dünyanın küçük bir imitasyonu gibi olduğunun farkındaydı. Bu konuya Ben Kirke kitabı üzerinden giriş yaptım. Bir şiir üzerinden de detaylarına inelim. Zihnimdeki gençlik, ölümsüzlük ve anı yaşamak arasındaki bağı çok güzel ortaya seren bir eser bu. Sezai Karakoç'tan Ağustos Böceği bir Meşaledir şiiri. Ağustos Böceği ile Karınca masalını bilirsiniz. Yaz mevsiminde kış için erzak toplayan çalışkan karıncayla hiçbir hazırlık yapmadan yalnızca çalgısını çalıp türküsünü söyleyen Ağustos böceği arasında geçer masal. Kış gelip çatınca karınca sıcak evinde dolup taşan erzaklarıyla karnı tok otururken Ağustos böceği kapısını tir tir titreyerek çalar, ondan yardım ister. Masalın sonunda kendimizi Ağustos böceğinin tembelliğine laf edip karıncanın tedbirli ve çalışkan halini överken buluruz. İşte bu masalın anlatıcısına karşı durmuş Karakoç. Masalcıya bu harika böceğe iftira attın diyor. Şiirde Ağustos böceğine atfedilen tembelliğin reddedildiğini görüyoruz. O sanılanın aksine çalışkan. Hiçbir karşılık beklemeden bize yazı, Ağustos'u, çamı ve çınarı tanıtıyor çünkü. Güneşin altında bir damla suyun değerini altın eden, çiğ damlasını zümrüt yerine koyan, susadıkça eşsiz sesiyle şarkılar söyleyen, okuduğu ilahileri güneşe gönderen ve onları kıyamete kadar insanlığın mirası yapan bir böcek tanıyoruz biz şiirde. Gölgede saklanma kurnazlığını reddeden, diyor Karakoç. Aç kalma pahasına olsa da öten, susamanın harmonilerini en iyi bilen, matemden alevden bir gömlek giyen, yapraktan bir saray ören, sesini bir şehir gibi boşaltan nehre, dağlara, kırlara ve ormanlara zerre zerre. Bu tanımlamalara bakınca Ağustos böceği tatlı yalandan ziyade acı gerçeği yeğleyen ve susmaktan, sinmekten, korkmaktan geri duran bir direniş timsali tıpkı. Acısını bir zırh gibi üzerine giyen, kışın rahat etmek için yazı harcamaktan geri duran cesur bir böcek. Kış gelince toprak altına saklanan karıncalardan farklı. Şiirin devamında bu farklılık şu şekilde anlatılıyor. Herkes bir önlem almıştır, o hariç. O hep iyiyi, güzelliği yaşamış. Özgürlüğe dalıp çıkmış. Yalnız özgürlüğe. Öbürleri hep gerçeklik taslamış. Ama o hep gerçeği aramış, gerçeği aramaya çağırmış ve gerçeği yaşamış. Gerçek denilen şey ne olsa ki diye düşündüm bu kısımda. Şimdiyi buldum. Yani anı buldum. Gelecek için bugünü feda etmemekte bir özgürlük var. Herkes bu özgürlüğü yaşayamıyor. Az önce değindiğim o mevzuya dair ne güzel bir tarif değil mi? Sistem bizden bugünü alıyor, yaşlılıkta rahat yaşarsın diye gençliğini alıp bir odacıya kapatıyor. Ağustos böceğinin hali bir bakıma imrendirici bu yönüyle. Şiirde de bu hayranlık uyandırıcı yaşayışının kıymetini bilen bir böcek görüyoruz. Birilerinin kendisine acımasına gülüp geçiyor. Çünkü onların faydacı ve çıkarcı huylarından haberdar. Kimsenin acımasına ihtiyacı yok ki zaten bu acıma da sahte, alaylı bir duygu. Evinin erzağının olmamasına da takılmıyor, gündüzle gecenin farkına da. Hiçbir güçlük kendisinin sonu değil, bunun da farkında.
O Tanrı'nın sırlarından biri, bir mucize. Çünkü bir başka Ağustos'ta ağaçların güneşe en yakın tepesinde yeniden doğacak. Evet, bitecek denilen yerde yeniden başlayan, düşse de kalkan istikrarlı bir canlı, bir meşale o. Çünkü yarattığı hiçbir şeyi boşuna yaratmamış olan bir varlık ol dedi diye oldu. Bir amacı var, bir temsiliyeti var. Yan gelip yatsın diye değil, içinde birikip taşan şahitliklerini anlatsın diye. Bitmiyor Ağustos böceğinin masalcı tarafından görülmemiş özellikleri. Bize sabrı öğütleyen bir anlatıcı olarak sürdürüyor yaşamını. Yaz herkesi cayır cayır yakarken bir tek o dayanın diyor. Şırıl şırıl sesiyle, masallarıyla, çeşmelerden alıp getirdiği su sesleriyle yavru kuşlara serinlik getiriyor. Güneşle onların arasına perde geriyor. Bahçelere, dertlilere, ümitsizlere kol kanat geriyor tüm hor görmelere rağmen. Minik göğsünde koskoca bir orkestra taşıyor. Sezai Karakoç'un Ağustos böceğini tarif edişini okurken bu dize durdurmuştu işte beni. Minik göğsünde koskoca bir orkestra taşıyan o böcek, o uyarıcı ve muştucu yaratık. Kimi zaman kulağa rahatsız edici gelen, kimi zaman tembel olarak anılan, kimi zaman işe yaramaz sayılan bu böceği öyle bir tarif ediyor ki çok tanıdık. İşte bu böceğin gençliğe olan benzerliği o dizeyle kesinleşmişti zihnimde. Toylukla, cahillikle, tecrübesizlikle, tembellikle eşdeğer tutulan gençlik anlatılarına bir karşı duruşu simgeliyor çünkü bu dizede. Siz anın kıymetini bilirsiniz ama sizi tembel sayarlar. Siz anlamak için durursunuz, yavaşlığınızdan dem vururlar. Siz hızı değil istikrarı öncüllersiniz ve bir anda başarısız olursunuz. Bu yaftaların sahibi aynı Ağustos böceğiyle karınca masalının anlatıcısı gibidir. Yaratılandaki özgünlüğü görmez. Onun temsil ettiği değerlerden bir haberdir. Mevsimi yaşamayı değil kaçırmayı savunur. Oysa ki gençlik aynı çocukluk ve yaşlılık gibi yaşanması gereken bir dönemdir. Çocukluktaki merakı, yaşlılıktaki ihtiyatı susturmak isteyen bakış, gençlikteki senfoniyi de yok sayacaktır. Ama böceğin göğsündeki dev orkestra, gençliğin de göğsünde şarkısını söyler. Gençlik, çocukluktaki merakı hayrete dönüştürür bu orkestrayla. Böceğin her şeyi gözlemlemesi, anı yaşaması, gelecek için şimdiyi harcamaması da bu şekilde açıklanabilir. Gençlik zamanın değerini onu yaşayarak bilir. En azından bilmelidir. Çünkü bu dönem dünyayı yetişkin gözlerle yeniden keşfetmemiz için her açıdan bize bir alan sağlar. Ne çocukluğun toyluğuna ne de yaşlılığın olgunluğuna sahipsinizdir. Yine de gözleriniz etrafı acemi bir duyarlılıkla izler. Bilge olduğunuz kadar deneyimsizsinizdir. Kabulleriniz kendini tekrardan inşa etme özelliğine sahiptir. Ne kadar çok gözlemlerseniz ve dinlerseniz o kadar çok anlar ve değişirsiniz. Tüm bu birliktelik bize ille de bir çıktı vermek zorunda değildir. Ağustos böceğinin kışı geçirememesi gibi biz de gerçek dünyanın fırtınalarına karşı hazırlıksız yakalanabiliriz. Ama bu böceğin her Ağustos yeniden doğması gibi biz de her yeni fırtınada en azından bir öncekinin tecrübesini taşırız üzerimizde.
Elbette yenilebiliriz ama bu bitiş demek değildir. Yenildiğimiz yerden bir daha başlama hakkımız vardır. Çünkü ne olursa olsun anı yaşamışızdır. Hala şimdideyizdir. Hiçbir şey için henüz geç değildir. Bu insana verilmiş en büyük toleranstır bir yandan. Şimdiyi yaşıyor olma durumunu kastediyorum. Ve şimdinin bitip de o mutlak geleceğimize eriştiği anda işler istediğimiz gibi gitmemiş olsa bile hala bir tesellimiz vardır. Şiirde bu şu dizelerle ifade edilir. Ateşle dans eder o, güneşle dans eder. Çırılçıplak çıkar güneşin karşısına. Belki yaşayamaz güneşi eksik kışta, fakat ardında unutulmaz bir yaz bırakır. Evet, belki biz bu böceğin sahip olduğu her imtiyaza sahip olamayız. Neticede insanız. Sorumluluklar ve sistem elimizi kolumuzu bağlayıp duruyor. Fakat unutulmaz yazlarımız olmayacaksa bile unutulmaz günlerimiz olsun. Olmasın mı? <laughs> Her günümüz bir koşturmacı içinde bizi alakadar etmeyen veya hayatımızda yeri olmayan insanlara kendimizi kanıtlamaya çalışmakla geçmesin en azından. En azından biz benliğimize karşı acımasız olmayalım. Kendimizden mükemmeli beklemeyelim. Sonsuz güzelliği ummayalım. Hızımıza dur diyebilelim. Hata yapma payı bırakalım kendimize. Hayat akan bir su gibi. Kaynağından çıkıyor. Bazen duruluyor, bazen şiddetleniyor. Bazen kayalar deliyor, bazen okyanuslara karışıyor. Göllere dönüşüyor. Mendereslere, denizlere, şelalelere. Gençlik ise hayatın içinde kendine ait bir yol tutuyor. Bir nehir gibi dağları aşıyor ve kendi yatağını şekillendiriyor. Ama unutmamalı işte. İnsan kendine bunu hatırlatmalı. Vadiyi vadi yapan suyun şiddeti değil, istikrarıdır. Aynı emek isteyen her şey gibi. Gençlik tam da inşa dönemi. İşte bu dönemde hedefi hemen on ikiden vurmamızı bekleyenler olacak bizden. En azından biz gerçeği bilelim ama. Bazen çok fazla denemeye ihtiyacımız olabileceğini bilelim. Bazen sadece durup nefes almak isteyebileceğimizi, bazen kusurlar dolu işler çıkarabileceğimizi. Tüm bunlar bizi başarısız yapmaz. Tüm bunlar gerçekleşecek şeylerin gerçekleşme vaktinin henüz gelmediğinin işaretidir sadece. Bence gençlik bu. En azından bu olmalı. Bir nehir gibi kendi yatağını inşa etmeli, değiştiremeyeceği kayaya denk gelirse etrafından dolanmalı. Bazen durmalı, birikmeli, engellerin üstünden geçebileceği zamanı kollamalı. Fakat ne olursa olsun akmalı, akmaya devam etmeli. En sonunda bu sonlu gençliğimiz bitip yaşlılığımıza eriştiğimizde dönüp bakacağımız o coğrafya bizi tamamıyla memnun eder mi bilmiyorum. Ama şunu biliyorum. Ben bir nehirim ve Pinhani'nin o güzel şarkısında dediği gibi nehirler durmaz. Biz yaşamaya devam ettikçe akışımız ortaya çeşitli manzaralar çıkaracak. Ve yaşadıkça o manzaraya ait en az bir şeyden muhakkak tatmin olacağız. Bu yüzden birilerinin bizi sıkıştırmaya çalıştığı o kalıplardan olabildiğince uzak kalalım.
Ağustos böceğinden öğrendiğimiz o bilgece dersi kazıyalım zihnimize. Dirilişi getiren direniştir. Bizi değersizleştirmeye çalışan her şeye karşı sürdürdüğümüz bu direnme hali, masalın sonunda Ağustos böceğine kendi mevsimini verdiği gibi bize de kendimizinkini verecektir. Gençlik hayat boyu her yaşımızda içimizde aktığı sürece o güne kavuşma ihtimalimiz bakidir. Betülce Kelimeler Podcast'inin üçüncü bölümünü dinlediniz. Gençliğin bencesi buydu. Peki sizcesi neydi? Paylaşmak isterseniz eğer Instagram adresimden bana ulaşabilirsiniz. Esen kalın.